<laughs> Müzik güzel ama yaşantımı saran bana ulaşabilen ne helal varan düştüm aram benim Böyle dediğinden de sıkı çıktık dönen yarı zaman müziksiniz evet her zaman katil Emanet bakacak kasıma dikkat et çocuk hep bacağa Anne sen beni bekleme ben bu gece sonu yak karakol ya da hapis <laughs> emanet bakarsın zulağa büyük para Allah'ım sen bizi affet Kurduğumu dünyası Bakan o yok kelepçeler bileklerimde Ve suçlusu Sen ne de ben bunun bir sonu da yok Bu gece sonu birimiz ÖLÜ biri bir hapis Dolu dert bunun bir önemi yok Ciğerlerimde duman neye bakıyorlar Sen ne de ben bunun bir sonu da yok Bu gece sonu birimiz ÖLÜ biri bir hapis Dolu dert bunun bir önemi yok Ciğerlerimde duman neye bakıyorlar tek bir sokak tek bir mahalle Ya da tek bir mahallenin sapanı Tilaveler bıraktırdı tek tek parmağımı O günden beri celebrity ısıtır tabağımı Kes diyen yarrağımı de bire Bir senede beşi de imza imzalar İmzalarken emniyete denetti mi? O kadar çok motor çıkarttım ki Döndüm yemek sepetine Okey kes gaz Okey kes gaz Tek şansım olmaktı gangstas Rolex de jazz İçin ateş